Mahalle ziyaretinde vatandaş talep etmiş, Başkan Okuroğlu yenileme sözü vermişti. Yeniçiftlik Mahallesi'nde Bayındır yönüne ESHOT güzergahında olan Vatan Sokak'ta yenileme çalışması başladı.
İzmir Büyükşehir ve Tire Belediye Başkanımız Sayın Hayati Okuroğlu'na çok çok teşekkür ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi ve Tire Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Yeniçiftlik'ten Bayındır yönüne giden ana arter olan Vatan Sokak'ta yenileme çalışmasına başladı. Hem Tire hem de Bayındır halkının yoğun şekilde kullandığı güzergahta mevcut yol zemini sökülerek altyapı güçlendirme çalışması yapılacak. Altyapının ardından da sıcak asfalt uygulamasıyla yolda ulaşım daha konforlu ve güvenli hale getirilecek.
Şu an bizim döşeme taşlarımız sökülüyor. Sıcak asfaltla birleştireceğiz. Sıkıntımız buydu. Sağ olsun Hayati Başkanımız. Allah razı olsun, bizim işimizi görüyor.